Zira kalp diyor, hayat malzemesini düşünürken en büyük bir acze maruz kaldığını hisseder hissetmez derhal bir nokta istinad, dayanacak yer arar. Sonsuz ihtiyaçlarını görecek sonsuz bir kudretin varlığını fıtraten arar. Ama insanlar der kendine güven, kendinde bunu bulabilirsin. Sen bunun için zatensin. Kendine güven şeyleri var. Evet, sende bu cihazlar var ama senin değil ki kendine güvenesin. Ona güvenip ona göre bunu kullanırsan ancak oradan bulabilirsin. O ihtiyaçlarını bahane yapıp o ihtiyaçlarınla onu bulman için zaten o ihtiyaçlar verilmiş insana. Kezalik emellerinin tenmiyesi nemalandırmak için, yani bütün isteklerini, arzularını, böyle hislerini, duygularını açıldıkça açılması, nemalandırmak, daha geniş dairelerde çare ararken derhal bir nokta istimdadı, dayanak noktasını, demin dayanak noktasıydı, nokta istinattı, imdat noktası, yardım et ya Rabbi. Her şeye gücü yeten kudretin varlığına olan ihtiyaç ve onun sana teveccühü. Aramaya başlar. Bu noktalar da ancak ve ancak iman ile elde edilir. İnandım demekle değil. İnandıktan sonra inandığının varlığına doğru yürümek veya işte ona doğru yönelmek. Kabiliyetlerinin açılıp onun varlığını kalbinde duymak. Yani bu nokta istinat ve nokta istimdat, dayanak noktası ve imdat noktası ancak iman ile elde edilebilir. Demek kalbin sem ve basara hakkı takaddümü vardır. Yani hakkı takaddümü şu, işitmek ve görmeye önceliği var. Çünkü en önce saniyi arayan, saniyi isteyen, ona dayanıp ondan imdat alan diyor kalptir. Ama en önce bozulan da odur.